Herkese merhaba. Harry Potter evreninde tabii ki sevdiğimiz bir sürü büyülü şey var ve bunlardan bir tanesi de animaguslar. Bugün bu videoda animagus nedir? Kimlerin animagusları var? Animaguslar için gerekli olan şartlar nelerdir? Animagus'a nasıl dönüşülür gibi konuları detaylıca inceleyeceğiz. Harry Potter dünyasında normal insan formunun dışında bir takım hayvanlara dönüşen büyücüler de var. Bunlardan bazıları kurt adamlarla karıştırılabiliyor. Animaguslarla kurt adamlar arasındaki farklar nelerdir? Kurt adamlar kendi ellerinde olmadan, istemeden, burada önemli olan kelime bu, istemeden kurt adama dönüşüyorlar. Animaguslar ise tamamen bir büyücünün kendi isteğiyle, kendi karakteristik özellikleriyle bütünleştiği bir hayvana kendi tercihi doğrultusunda dönüşebilmesidir. Animaguslardan bazıları da Sihir Bakanlığı tarafından kayıt altına alınıyor ve dolayısıyla çok daha fazla takip altında oluyorlar. Normal bir büyücüyü izlediklerinden daha fazla animagusu olan büyücüleri Sihir Bakanlığı takip ediyor. Şimdi çok bildiğimiz büyücülerin animagusları var. Dönüştüğü hayvanlar var. Bunları teker teker inceleyeceğiz. Serideki ilk animagusla başlayalım. Profesör McGonagall'ın animagusu. Videonun başında da söylediğim gibi dönüşebileceğiniz animagusun karakteristik özelliklerini kendi karakterinizde de barındırıyor olmanız gerekiyor. Ve Profesör McGonagall'ın dönüştüğü animagus bir sokak kedisi. Harry Potter ve Felsefe Taşı filminin ilk sahnesini hatırlarsanız Profesör McGonagall bir kedi formundaydı. İşte orada kendi animagusuna dönüşmüş haliyle ilk defa karşılaştık. Daha sonra derste Harry ve Ron yolları karıştırıp derse geç kaldıklarında Profesör McGonagall'ın kedi formunu fark etmemiş ve arkasından konuşmuşlardı hatırlarsanız. Bu arada animaguslarla alakalı bilmemiz gereken bir diğer önemli şey, bir büyücü ne kadar çok animagus halinde kalırsa daha sonra insan formuna dönüştüğünde animagus'taki hayvan karakterinin bir takım özelliklerini sergilemeye devam ediyor. Yani McGonagall uzun süre kedi formunda kalıyor olsaydı tekrar insan formuna dönüştüğünde belki de onu patilerini yalarken buluyor <laughs> olabilirdik. Ya da tüylerini temizlerken ya da tırmalarken. <laughs> Bir diğer en dikkat çekici animagus Sirius Black'in animagusu. Sirius Black'in animagusu da bir köpek formunda. Hatta bir de adı var, Pati Ayak. Sirius Black'in animagus olmayı seçmesinin sebebi en yakın arkadaşı Lupin'in kurt adam formuna dönüşmesinden dolayı onu yalnız bırakmak istemediği için. Aslında ilk başta Sirius Black'in o animagusunu kötü bir karakter olarak, simsiyah bir köpek olarak görmüştük ama daha sonra ne kadar tatlı ve ne kadar sıcakkanlı olduğunu bize göstermişti. Aslında seride gördüğümüz animagusların çoğu Lupin'in arkadaş grubundan, yani çapulcular grubundan oluşuyor. Peter Pettigrew, James Potter, Sirius Black, bunların hepsi Dolunay zamanında Lupin'i yalnız bırakmamak için animagus olmayı kendileri seçtiler ve daha sonrasında kendilerine takma isimler koydular.
Sirius Black'in lakabı Pati Ayakken şimdi geçiyoruz bir diğer animagus'a, James Potter. Harry Potter'ın babası, yine Çapulcular grubunun en popüler üyelerinden bir tanesiydi. Yine o bahsettiğimiz Çapulcular grubunun dostluk kavramından dolayı Lupin'i yalnız bırakmamak için animagus olmayı seçti ve böylece hem dostlarına hem de Lupin'e ne kadar değer verdiğini göstermiş oldu. James Potter'ın dönüştüğü animagus çatal boynuzlu bir geyik, hatta o kadar şanslı ve o kadar birbirlerine aslında sevgi bağıyla bağlılar ki eşi Lily Potter'ın ve Harry Potter'ın da patronuslarının aslında bir geyik olması, aynı zamanda James'in animagusuna bu kadar benzerlik göstermesi de aslında ne kadar birbirlerine kenetlenmiş bir aile olduklarını da gösteriyor. Yine Dolunay zamanında Lupin'i yalnız bırakmamak için animagus olmayı seçen James de daha sonrasında kendisine Çatalak lakabını taktı. Çapulcular grubunun son üyesi, son animagus üyesi Peter Pettigrew bir fare formundaydı. Her ne kadar sonradan James ve Lily Potter'ı satmış olsa da, onları Voldemort'a karşı ispiyonlamış olsa da ve Voldemort'un tarafında yer almış olsa da Peter Pettigrew da bir zamanlar Çapulcular grubunun bir üyesiydi ve yine bir takım aynı benzer sebeplerden dolayı animagus olmayı seçmişti. Bir yandan aslında sadece korkak bir karakter olduğu için Potter ailesini satan Peter Pettigrew, hatta kendisine ölü süsü vermek için de bir parmağını kesmiş ve hayatının geri kalanına animagus formunda devam etmişti. Animagus formunun Ron tarafından sahiplenildiğini ve karşımıza Scabbers adıyla çıktığını biliyoruz. Ron'un yanından hiçbir zaman ayırmadığı evcil hayvanı Peter Pettigrew'un Animagus'undan başkası tabii ki değildi. Animagus formunda fazla kalınca, fazla süre geçirince o Animagus'un özelliklerini insan formuna dönüştüğünde de sergilemeye devam ettiğini söylemiştim. Peter Pettigrew'un Animagus halinden insan formuna ilk geçtiğinde 12 yıl boyunca fare olarak kalmasından dolayı fare hareketleri sergilediğini ve tuhaf yürüyüşlerinin olduğunu hatırlarsınız. İşte bunun sebebi Animagus olarak çok fazla zaman geçirmesi. Peter Pettigrew aslında biz Scabbers olarak tanısak da fare formundan dolayı onun arkadaşlarının arasında aldığı lakap Kıl kuyruktu. Ve inceleyeceğimiz son animagus da Rita Skeeter'ın animagusu. Gelecek Postası'nın en sivri dilli ve en sansasyonel yazarlarından bir tanesi olan Rita Skeeter, diğerlerinden farklı olarak bakanlığa kayıtlı olmayan, yani tamamen kendi becerisiyle gizli gizli animagus olmayı beceren çok tehlikeli ve çok zeki bir kadındı. Gelecek Postası'nda sansasyonel bir haber yapabilmek için etik olmayan birçok yola başvurdu. Bunlardan bir tanesi de animagus formunda dedikoduları ve gizli haberleri öğrenmekti. Bu yüzden kolaylıkla saklanabileceği bir animagus olan yeşil renkli bir böcek olmayı tercih etti. Bu yeşil böcek formundaki haliyle de gizlice Hogwarts'a sızıp oradaki bütün dedikoduları, bütün gizli bilgileri alıp Gelecek Postası'nda haber yapıyordu. Normal şartlarda Sihir Bakanlığı animagusları çok yakından takip ederken bu şekilde tehlike oluşturabilecek ve animagusunu kendi çıkarları için kullanan bir kadının animagusunun bakanlığa kayıtlı olmaması, bir sır gibi saklaması da gerçekten ne kadar sinsi olduğunu gösteriyor. Daha sonra ilerleyen zamanlarda Rita'nın gizli animagusunu tabii ki çağının en zeki, en akıllı büyücüsü Hermione fark etmiş ve Rita'yı animagusunu bakanlığa ifşa etmekle tehdit etmişti. Böylelikle de bir anda yalan dolan sansasyonel haberler son bulmuş oldu. Rita'nın dönüştüğü animagusu aslında gerçek hayattan bir animagus. Hatta bizim ülkemizde Karadeniz bölgesinde yetişen, ismi altın böcek olarak bilinen gerçek bir böceğe dayanıyor. Yeşil ve altın renklerinden oluşan bu animagusu koleksiyonumda Rita'nın test tekrar tüyünün yanında saklıyorum. Aslında dikkat ettiğinizde kolaylıkla bulabileceğiniz bir animagus bu. Ben bunu Kadıköy'de 1 milyoncular var biliyorsunuzdur. 1 milyonculardan bir tanesini anahtarlık formunda satılıyordu. Oradan görüp satın almıştım. Tabii ki canlı hayvanların bu şekilde bir yerlere kapatılmasına son derece karşı olmakla birlikte artık iş işten geçti diye düşünerek mecburen satın almıştım. Bu böceği ayırt edebileceğiniz şey ya ismiyle arayabilirsiniz, altın böcek ismi veyahut da görüntüsünden tanıyabilirsiniz. Üzeri yeşilmiş gibi görünse de hareket ettirdiğinizde aynı zamanda gold rengini, altın rengini de aldığını göreceksiniz. Üzeri böyle yanar dönerli bir böcek. Görüntüsü de tam olarak bu şekilde. Harry Potter evrenindeki animagusları inceledik. Sizin sahip olduğunuz bir animagus formu var mı elinizde? Eğer varsa benimle mutlaka paylaşın. Nereden bulduğunuzu da mutlaka bana yazın. Videoyu beğenmeyi ve eğer kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.